Size danışanlardan okul öncesi ve okul çağı olarak ayırırsak sizin sık gözlemlediğiniz bulgular neler peki? Öğrenme güçlüğü çeken çocuklarda.
Genelde e, birçoğu okuma yazmada sorun yaşıyor. E, gecikmiş e, ya da e, yazmada problemler, yazı hataları, e, imlalarda, yazım kurallarında mesela hatalar, büyük küçük harflerde hatalar, e, kelimeler arası boşluklar, boşluk vermeler, bu gibi şeylerde hatalar, okumada sıkıntılar, yarım okuma, yarım öğrenmiş olma e, ya da <clears throat> okumanın sadece başlangıcını alıp uzun süre o başlangıcı öğrenememe, o şekilde e, hani ilk başını öğrenmiş ama ilerlemiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada çakılmış kalmış gibi.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu tarz şeyler. E, tabii ki bu <laughs> beraberinde matematik, matematiği de içeriyor.
Hı hı.
İşte dört işlemde sıkıntı gibi, işte sayı saymalarda, e, sıralı saymalarda ya da çiftler çiftler, üçer üçer saymalarda sıkıntılar gibi geniş.
Hı hı.
Hani çocuğa öğretilen her şeyde öğrenmede bir sıkıntı gibi olarak bakabiliriz buna.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Peki siz